Türk ekranlarının en çok izlenen dizilerinden Kızılcık Şerbeti'nin son bölümü yine reyting rekorları kırdı. İşte dizinin son bölümünün en çok konuşulan sahneleri.
Kızılcık Şerbeti'nde fırtına koptu. Büyük aşk alevleniyor. Doğfat geri dönüyor. Doğayla Fatih'in yeniden yakınlaşmasına giden süreçte neler yaşandı?
Seni bitiririm.
Fatih bak. Beni sinirlendirme.
Hayatını değiştiren Pembe Hanım haklılığını nasıl ispat edecek?
Ben bir şey yapmadım. Ama siz annenize inanmak yerine gittiniz elin kadınına inandınız.
Kızılcık Şerbeti'nin son bölümü Kıvılcım'ın Cemal'le yine karşılaşması ve duyduğu şüpheleri anlatmasıyla başladı.
Kıvılcım? Yok artık. Senin ne işin var bu saatte burada?
Bu sefer bu soruyu benim sormam lazım sanırım.
Anlamadım.
Ha Cemal, birbirimize dürüst olalım ne olur. Sürekli karşılaşmalar, tesadüfler. Bu biraz fazla değil mi?
Kıvılcım ne diyorsun anlamadım.
Sen benim telefonumu mu dinliyorsun?
Ne?
Ay çok özür dilerim. Hem ben çağırdım hem beklettim seni, ne olur kusura bakma.
Olur mu canım, sorun değil.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştırayım. Kuzenim Seda, iş arkadaşım Kıvılcım.
Ay inanmıyorum. Çok duydum sizi. Memnun oldum.
Ben de. Kusura bakma Cemal, ben şey sandım.
Kuzenim istedi burada buluşmayı. Eskişehir'de yaşıyor.
Buraya geleceğimi yazdım ve seni gördüm.
Hala anlamıyorum desem Kıvılcım.
Beni takip ettiğini düşündüm Cemal.
Sebebi ne onu sorabilir miyim?
Nereye gitsem karşıma çıkıyorsun. Sürekli tesadüfen karşılaşıyoruz. Bu biraz fazla değil mi?
Kıvılcım sen beni sapık olarak mı görüyorsun? Ne demek istiyorsun?
Çok özür dilerim. Cemal, gerçekten çok özür dilerim.
Kuzenimi daha fazla bekletmeyeyim. Güle güle.
Ama Cemal planını iyi kurmuştu.
Halledebildiniz mi?
Evet sağ ol. Sakın bir saniye. Bekleyebilir.
Tamam, sorun değil.
Ödemeni gönderdim. Ortadan kaybolma, sana ihtiyacım olabilir.
Merak etmeyin, siz ne zaman isterseniz gelirim. İşe yaradı mı bari?
Yaramanın da ötesine geçti.
Pembe Hanım üzerine atılan iftira karşısında evden uzaklaştı. Eski hayatına geri dönme kararı aldı Pembe.
Eski hayatına geri döneceksin Pembe. Hiç öyle bakma. Eski mahallene dön, her şeye yeniden başla. Evin duruyor mu?
Burada Fatih'teki ev mi? Duruyor, duruyor ama çok köhne.
Senin artık bir şeyleri beğenmeme gibi bir şansın yok. Oraya gideceksin. Unuttuğun, beğenmediğin hayatına döneceksin. Yani paraya tamah etmeden önceki hayatına. Kendini ibadete adayacaksın.
Ben bir şey yapmadım. Ama siz annenize inanmak yerine gittiniz elin kadınına inandınız. Benim sizi kendime inandırmak gibi bir derdim de yok aslında. Olmayacak da. Rabbim her şeyi biliyor çok şükür. Neyin ne olduğunu biliyor. O bana yeter.
Hanım oldu bir tatsızlık, geçti gitti. Buyur yerine geç, kahvaltını et.
İstemez.
Eski köyü yerine ateş çıkarma hanım.
Evet anne, hadi otur. Pembe Hanım buyurun lütfen.
Anne Allah aşkına geç otursana.
Anneciğim çay sıcak, buyurun.
Benim duam var. Ben okuyacağım. Size afiyet olsun.
Pembe'nin bunu yapmayacağına tek inanan kişi Ömer'di. Ömer her şeyi Görkem'in planladığını düşündü.
O kadını annem tutmuş biliyor musun?
Ne?
Aa, yani bana da çok saçma geldi ama Fatih kadını aldı getirdi. Kadın da bizim evin salonunda annemin yüzüne baka baka bu kadın sizi ayırmam için para verdi demez mi?
İyi de oğlum annen böyle bir şey niye yapsın sana?
Annemin işi bu amca. Birilerine birilerini bulsun. Fatih'e de yaptı aynısını, Nursema'ya da yaptı. Şimdi Nilay'a mı kızdı ne olduysa bizi de ayırmak istiyor.
Oğlum annen Nilay'ı sever. Yani sizi ayırsa eline ne geçecek ki?
İşte onu bir bilsem.
Allah Allah. Benim aklıma yatmayan şeyler var. Görkem olabilir mi? Bak Mustafa. Ne zaman işler karışsa benim aklıma tek bir şey gelir. Bu iş kime yarar?
Pembe doğup büyüdüğü eski mahallesindeydi. Pembe'nin gençlik yılları son bölümün ilgi gören sahnelerinden biriydi.
Merhaba, nasılsın Halime abla?
Hamdolsun Pembe sen.
İyidir. Sana bir pantolon getirdim, paça boyu yapılacak.
Hallederiz, ver bakalım.
Tamamdır, kolay gelsin, iyi günler.
Hayırlı günler.
Mahallesinin dönüşünde Abdullah Ünal'la buluşan Pembe suçsuzluğunu izah edemiyordu.
Ama şu son yaptığın, Allah aşkına sen söyle. Yenilir yutulur bir yanı var mı?
Abdullah Bey, karşıma geçmiş bilmediğin bir hadiseyle ilgili yaptığın diyorsun. Ben seninle ne konuşabilirim?
Ya ben kime inanacağımı şaşırdım. En son sana inandığımda başıma neler geldi biliyorsun.
Metresime iftira attın mı diyeceksin şimdi. Allah ıslah etsin.
Otur Allah aşkına otur. Otur. Yaşını başına almış insanlarız. Eşin dostun geldiği yerde rezil olmayalım bari.
Allah benim şahidim. Ben Mustafa ile Nilay'ı ayırmak için hiçbir şey yapmadım. Rabbime sığındım. Çok şükür Halime ablayı çıkardı karşıma da aklımı başıma getirdi.
Bir de bu çıktı şimdi başımıza.
Günaha girme. Ben hayır hasenat yapacağım bundan sonra. Evlatlarım kıymetini bilmedi ama benim evime gelenler bilecek.
Görkem'in oyunuyla Pembe Hanım'a düşman olan Nilay akşam yemeğinde bir kere daha gösterdi öfkesini.
Ne istiyorsanız onu yapın. Dünya malı sizin olsun. Ben ahiretimi isterim.
Görkemciğim, ya acaba bu kadar hızlı olmasam mı? Şimdi tabak çanak yenileyim derken karşına parayla tutulmuş birini çıkarıverir annem.
Yazıklar olsun sana verdiğim emeklere.
Pembe Hanım. Pembe Hanım.
Ve Doğa'yla Fatih'in yeniden yakınlaşmasına neden olan olaylar. Doğa'nın bir süredir mutsuz olduğunu öğrenen Fatih, Giray'ı tehdit etti.
Seni bitiririm.
Ne diyorsun Fatih? Manyak mısın sen?
Manyağım lan ben. Manyağım, zır deliyim ben. Bana bak, bir daha Doğa'yı üzersen seni gebertirim, duydun mu? Bu evi başına yıkarım. Seni Giray bu bahçeye gömerim.
Kendine gel Fatih, kendine gel. Evimin önüne gelmiş beni tehdit ediyor, yakama yapışıyor. Attırırım ulan seni içeriye.
Hadi attır. Ya attırsan hadi, buradayım ben. Ne duruyorsun? Doğa'nın gözünden tek damla yaş gelirse bu evi başına yıkarım. Tamam?
Arıyorum lan polisi, onlara anlat derdim.
Ara. Ara, ara, ara.
Onlara anlatırsın.
Ara hadi, selamımı da söyle. Kimsiniz ulan siz? Giray o benim kızımın annesi, hepinizin canını okurum. Anladın mı? Hele Cemre üstünden Doğa'yı üzersen seni bu bahçeye gömerim.
Cemre geldi mi?
Geldi geldi. O manyak babası getirdi.
Ne?
Sen ne anlatıyorsun o herife?
Ne diyorsun sen Giray?
Bak konuş o herifle. Bir daha gelip benim evimde olay çıkarırsa bedeli çok ağır olur.
Ne diyorsun, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Saldırdı bana, saldırdı.
Saçmalama, ne diyorsun sen?
Ayı, maganda herif. Geldi bir de beni burada tehdit etti. Yok bir daha Doğa'yı üzmeyeceksin, üzersen falan filan. Ne yapıyorsun ya sen gidip bu adama ağlıyor musun?
Ne alaka Giray ya, benim hiçbir şeyden haberim yok. Tek kelime de etmedim Fatih'e.
Ne edeceksin zaten? Ne kelime edeceksin? Senin üzülecek neyin var?
Ya Giray, benim bir alakam yok diyorum. Fatih böyle bir şey neden yaptı ben nereden bileyim?
Ben biliyorum ama. Sana hala aşık da ondan.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Duyuyor, duyuyor. Bana bak. Bu kadar sıkıntımın, derdimin arasında bir de senin o eski kocanla uğraşamam, tamam mı? Eğer bir daha gelip burada olay çıkarırsa şikayetçi olurum bak. Çok ciddiyim. Eğer bir şey yapmıyorsam Cemre için.
Tamam. Tamam Giray, ben konuşacağım onunla.
Konuş. Konuşun. Muhabbetiniz bol olsun. Hep senin yüzünden bunlar, biliyorsun değil mi?
Giray'ın sözleri Doğa'nın ağrına gidiyor ve yaşanan tartışma sonrası Doğa evi terk ediyordu.
Ya bir şey söyleyeceğim, sen <laughs> böyle şeylerden zevk falan mı alıyorsun yoksa?
Anlamadım.
Ya böyle iki adam arasında kalmak, kıskanılmak falan böyle şeyler hoşuna mı gidiyor?
Giray sen ne diyorsun ya? Sen iyice saçmalamaya başladın. Derdin ne senin?
Sen hem eski kocanı doldur, benim üzerime sal, bir de gel burada bana hesap sor. Ne güzel dünya.
Giray, bak düzgün konuş benimle.
Ne yapacaksın? Sen de eski kocan gibi şiddete mi başvuracaksın?
Ya sen bu olaydan faydalanmaya mı çalışıyorsun?
Ne faydalanması ya? İki tane adamı birbirine düşürüyorsun, bir de üste çıkıyorsun.
Sakın gelme peşimden. Sakın.
Doğa. Ne yapıyorsun?
Sana peşimden gelme dedim.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne? Sanki çok umurumda.
Bir dakika, bir dakika. Bir yere gidemezsin, karımsın benim.
Karın oldum şimdi mi aklına geldi? Çekil.
Doğa yaşananları annesine açtı ama Kıvılcım'dan beklediği desteği görmedi.
Özlüyorum anne.
Ne diyorsun Doğacığım ya, anlamıyorum.
Ya tamam, hemen panikleme sen de.
Panikliyorum ama.
Anne şurada içimizi açtık konuşuyoruz. Ya Giray bana hiçbir zaman değer vermiyor, vermedi de.
Fatih mi veriyor Doğacığım?
Ya hayır, ne alaka Fatih'le, saçmalama. Evli barklı adamla benim ne işim olur?
Hah? En azından bunun farkındasın yani.
Herhalde anne, sen de var ya şurada iki konuşalım dedik ya.
Ben Fatih değil. Sadece o duyguyu özlüyorum.
Doğa'nın evi terk ettiği haberi Ünal'ların evinde de yankı buldu.
Bu arada Doğa da evi terk etmiş.
Ne?
Sana ne oluyor Fatih?
Pek sever o terk etmeyi.
Bir dakika, bir dakika. Ne evi terk etmesi ya? Ben duymadım öyle bir şey.
Yani konuştum, anneme yardım edeceğim, birkaç gün buradayım dedi.
Ha, anladım. Alev'in evi içindir o.
Yok, bana pek öyleymiş gibi gelmedi de. Neyse.
Doğa gerçekten evi mi terk etmiş?
Ay Fatih, öyle gözlerini belertip Doğa deyince ödüm kopuyor.
Ya söylesene sen bana.
Bence bunlar kesin atıştı, o yüzden de Doğa evi terk etti.
Bana bak, Doğa'ya bir şey yapmış olmasın bu?
Yok canım, o kadar da değil. Ama bir şey söyleme, bunlar kesin yakında ayrılacak, bak görürsün.
Hı. Başka bir şey dedim Doğa.
Birkaç gün annesine kalacakmış.
Hı.
Hayırdır? Kapalı kapılar ardında ne yapıyorsunuz?
Yok yok, bir şey yok.
Doğa'nın mutsuzluğunu ve evi terk etmesini fırsat bilen Fatih, soluğu eski eşinin yanında aldı.
Hem ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum ki.
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum Doğa, bir şey demedim ki. Yardım etmek istiyorum sadece.
Ben yardımını istemiyorum ama Fatih.
Sen benimle yalnız kalmaya korkuyor musun yoksa?
<laughs> Ya saçmalama, hadi güldürme beni, ne olur git hadi.
Hadi o zaman bantlayalım.
Ya istemiyorum diyorum, anlamıyor musun sen? Fatih bak. Beni sinirlendirme. Sana bir tane çakarım görürsün.
Çaksana. Ben de çakmanı istiyorum da zaten.
Fatih üstüme gelme. Beni sinirlendirme diyorum ya. Sinirlendirme hadi.
Sinirlensene ne olacak çok merak ediyorum da ben.
Fatih bak gerçekten sinirleniyorum. Gerçekten elimden bir kaza çıkacak. Hadi. Hadi git.